Allah'tan başka kimse çeviremez. Biz kendimizi dualarla kaleye alalım. Bismillah maşallah la kuvvete illa billah. Maşallah kullu ni'meti minallah. Maşallah el hayru kullu biyedillah. Maşallah la yasrufu su'e illallah. Bunu yüz kere yapalım. Bütün belalar üzerinizden kalkar. Bütün nazarlar üzerinizden kalkar. Bütün büyüler üzerinizden kalkar. Bütün kem gözler üzerinizden kalkar. Ben size Allah'ın izniyle bu denenmiştir. İkindi akşam arası şu belalar yağıyor Mayıs yağmuru gibi üstümüze. Herkes de benden dua istiyor. Ya kardeşim ben de senden dua istiyorum. Ben sana zikir öğretiyorum. Kel ilaç bu sopasına söyle. Ben de amel edeceğim, sen de amel edeceksin. Amel eden kurtulur. Mevla seni bir de bak şeytandan koruyor. Şeytandan korunduktan sonra zaten. Şeytan cin. Ondan kurtulduktan sonra insanlar hiç yapamaz Allah'ın izniyle. Bütün belalar kalkacak. Bak bunu size tavsiye ediyorum yani. Bu zikir çünkü hepimizin çoluğumuz çocuğumuzla niyet edelim. Çoğu okuyamıyor. Torunlarımız bile var. Bunlara da niyet edelim. Allah niyetimizi kabul eder. Bu, bu zikri yapalım. Çünkü bu çok mazur. Allah'ın yardımı olmadan hiçbir şey kuvvet etmez. Allah ne dilerse olur. Her nimet Allah'tandır. Bütün hayırlar Allah'ın tasarrufundadır. Kötülükleri Allah'tan başka kimse çeviremez. Sırrı burada. Kötülükleri, belaları Allah'tan başka kimse çeviremez. Biz kendimizi dualarla kaleye alalım. Bismillah maşallah.